Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BE:FIRST'ten Smile Again diye şarkının teaserını izleyeceğiz. Ne oluyor ya? Ben de böyle bir şarkı çıkardık vesaire falan. Allah Allah. Çok ilginç yani. Anessa Global Campaign Song diyor. Dilerseniz üçüncü single olarak geçecek bu. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla BE:FIRST hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Go! Uuu, çok güzel gözüküyorlar ha. Klas, klasik. Bu güzel. İki. Vay, Ryuki. Hala bak. Ay, gülüşe bak. Bir de gülüyorlar ya. Again derken gülmesi. Oh. Wow. Juno'nun saçlarına bak. Oh my god. Evet, o Leo. Of, Leo'nun. Leo'nun visual'ları, visual'ı buralar çok iyi geliyor bana ya. Okey. dört yirmi altı. Oha lan, bir buçuk ay var.
君は綺麗だ。
Hmm, Okey. Okey. Bir buçuk ay öncesinden biliyorlar. Japonların böyle olması çok iyi ya. Güzel pazarlama taktiği bence.
涙に口づけを何回も夢を見よう。
Oo.
太陽が恋した。
E, u. Hey.
君は綺麗だ。
Au. Okey. Okey. Mükemmel bir şey bizi daha bir kere daha bekliyor. Göreceğiz. <laughs> Bir buçuk ay sonra. Videonun sonu diyelim. Daha fazla BE:FIRST hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.